Kahramanmaraş'ta şu anda tam bir can pazarı yaşanıyor. Marif Mahallesi'ndeyiz. Marif Mahallesi'nde bir rezidansta yangın çıktı ihbarı üzerine bölgeye çok sayıda itfaiye ekibi sevk edildi. Evet, binanın camları kırılarak binadakilere ulaşılmaya çalışıldı. Şu anda hala binada vatandaşların olduğu bilgisi var. Ee, bölgeye çok sayıda ambulans, itfaiye ekibi ve polis ekibi sevk edildi. Evet, hareketli dakikalar Kahramanmaraş'tayız. Marif Mahallesi'nde. Ee, itfaiye ekipleri binada mahsur kalan vatandaşları bir bir çıkardı. Şu anda da hala yukarıda vatandaşların olduğu söyleniyor. Evet, onların çıkarılması da çıkarmak için çalışmalar tüm hızıyla sürüyor bölgeye. Çok sayıda ambulans ekibi sevk edildi. Onlar da dumandan etkilenen vatandaşları birer birer hastaneye yetiştiril, yetiştiriyor. Evet, çok sayıda itfaiye ekibi de şu anda çalışmalarını sürdürüyor. Rezidansta yangın çıktı ve dumandan etkilenen vatandaşların olduğu bilgisi üzerine bölgeye çok sayıda itfaiye ekibi, güvenlik güçleri ve sağlık ekibi sevk edildi. Binanın camlarının kırık olduğunu görüyorsunuz. Burada da şu anda binada yakınları olan vatandaşların bekleyişleri sürüyor. Evet, şu anda görüyorsunuz itfaiye ekipleri yukarıda, tam bir yaklaştırmaya çalışacağım. Çalışmalarını sürdürüyor. Kırık camları görüyorsunuz. Binaların e, ön cephesinde bulunan camların kırıldığını ve burada vatandaşların kurtarıldığı. İtfaiye ekiplerinin bakın şu anda merdivenle üst katlara ulaşmaya çalıştığını görüyorsunuz. Marif Mahallesi burası. Evet, yukarıda hala vatandaşların olduğu söyleniyor.
Resepsiyonda telefon var inşallah.
Evet, şu anda
Evet, devam ediyoruz. Evet. Arkadaşlar, ben zorlanıyoruz. Lütfen. Boşaltın buraları. Evet, lütfen.
Arkadaşlar devam edin lütfen, hızlı bir şekilde boşaltalım burayı. Bakın.
Evet, e, yangın çıkıyor efendim. E, rezidansta yangın sonrası e, vatandaşlar dumandan etkileniyor. İçeride mahsur kalıyor. Çok sayıda e, kişi itfaiye ekipleri kurtarıyor. Şu anda da hala yukarıda birilerinin olduğu bilgisi var.
Bu arada boşaltabilir miyiz? Lütfen arkadaşlar. Bakın.
Onları kurtarmak için de şu anda e, ekipler yoğun bir çaba sarf ediyor. Güvenlik önlemleri alındı. Bakın merdivenle şu anda şu anda şu anda itfaiye ekipleri
Burayı boşalt.
onları kurtarmaya çalışıyor. Bölgeye çok sayıda itfaiye ekibi. Evet, bir kişiyi daha çıkardılar şu anda. Yukarıda dumandan etkilenen bir kişiyi daha çıkardılar itfaiye ekipleri. Evet, onu da ambulansa hemen. Ambulansa. Evet, bir de çocuk. Çocuklar çıkarıldı. Çocukları çıkardılar. Gel. Evet, dumandan etkilenen çocukları da itfaiye ekipleri başarılı bir şekilde çıkardı.
Bu ne yapıyor? Bu ne yapıyor?
Ne yapıyorsun? Kör müsün? Masırım ben. Evet, bir şey. Evet. Hala kurtarma çalışmaları devam ediyor. Biraz önce üç tane çocuğun çıkarıldığını gördük. Evet, yeni çocuklar, evet yine çocuklar kurtarıldı İtfaiye ekipleri tarafından. Hemen